Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Arkadaşlar size çekilebilir dolar USDT airdrop'u anlatacağım. Ancak videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Twitter ve Telegram'dan da bizleri takip edin ki airdrop'ları kaçırmadan yakalayabilin arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde güzel videolar, kazançlı videolar paylaşmıştık. Bu tarz videoları zamanında yakalamak için takip ettiğinize emin olun. Bu videoda sizlere çekilebilir, yani bonus, cart curt vesaire değil arkadaşlar. Bildiğiniz normal çekilebilir USDT yani dolar airdrop kazanmayı anlatacağım. 30 dolar olacak toplamda, bunun 20 doları garanti olacak. Garantiden kastım şu: FCFS, First Come First Serve, yani ilk gelen ilk alır olacak. Havuz daha yeni açıldığı için acele ederseniz arkadaşlar mutlaka 20 dolar airdrop'u alırsınız. Üstüne bir de 10 dolarlık çekilişle dağıtılan bir sosyal medya görevi var. Orada da 50 kişi 10 dolar kazanacak. Yani 20 dolar cepte, artı şansınız varsa 10 dolar da sosyal medya göreviyle beraber toplam 30 dolar çekilebilir airdrop kazanacaksınız arkadaşlar. Etkinlik bugün 18'de başladı. Daha yeni başladı. 13 Kasım'a kadar devam edecek. Tabi havuz erken biterse erken biter arkadaşlar. Şimdi buradaki etkinlikler sırayla gidelim. Etkinlik 1. Tabi bunları yapmak için aşağıda açıklamada size bıraktığım Bybit kayıt olma linkini kullanmanız lazım. Hesabınız varsa da merak etmeyin. Eğer daha önce para yatırmadıysanız yine faydalanabiliyorsunuz. Daha önce para yatırdınız ama hiç al sat yapmadınız, yine faydalanabiliyorsunuz. Bunların hepsini yaptıysanız da en azından sosyal medya görevini yine yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden lütfen kulaklarınızı açın ve beni çok iyi dinleyin. Şimdi açıklamalardaki linkten kaydoldunuz diyelim. Hiç hesabınız yoksa etkinlik 1'e giriyor bu. Şöyle anlatalım. Önce hesabınızı açın. Sonra bu etkinlik linkine gelin. Giriş yapın hesabınıza. Etkinliğe kaydoluna tıklayın. Takiben eğer ki hesabınız yoktu ve benim attığım linkten kayıt olduysanız hemen bir kere 5 dolar cebinizde. Kaydoldunuz, 5 doları kaptınız. Devamında aşağıdaki fan tokenlerle sınırlı değil, herhangi bir fan token yatırma işlemi yaparsanız Bybit'e, yani Bybit'te listeli olan herhangi bir fan tokenden, taraftar tokenden yatırma işlemi yaparsanız üstüne 5 dolar daha kazanırsınız. İsterseniz 1 dolarlık bile olabilir bu, fark etmez yani. Atıyorum sizin Binance'te 1 dolarlık Galatasaray tokeniniz var diyelim. Bu Galatasaray tokeni Bybit'e gönderirseniz 5 dolar kazanıyorsunuz. Şimdi kayıt olduk 5. Fan token gönderdik buraya. Kaç dolarlık olduğunun bir önemi yok dediğim gibi. 5 daha kazandınız 10. Takiben Bybit'te herhangi bir fan token alıp satarsanız üstüne bir de 10 dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani mesela diyelim ki Galatasaray tokeninizi buraya attınız. Burada da 10 Galatasaray tokeni sattınız veya isterseniz bir kısmını satın. Yani burada bir tutar limiti yok arkadaşlar. Toplamda 5 artı 5 artı 10 20 dolarlık airdrop kazandınız. Bunun için yapmanız gereken tek şey KYC seviye 1 olacak hesabınız ve spot hesabınızda airdrop bitene kadar minimum 5 dolarlık varlık durması lazım. Yoksa kazansanız da ödüller gönderilmiyor. Yani 5 dolarlık bir tokeniniz dursun köşede. Eğer ki hiç hesabınız yoktu ve benle attığım linkten kayıt olduysanız bunların hepsini kazanıyorsunuz. Hesabınız vardı ama daha önce hiç kullanmadıysanız şu ödül 2 ve 3'ü kazanıyorsunuz. Yani 15 dolar. Hesabınız var, daha önce para da gönderdiniz ama al-sat yapmadıysanız o zaman sadece ödül 3'ü kullanabilirsiniz. Yani 10 dolarlık kısmı. Bunları mutlaka değerlendirin çünkü ilk gelen ilk alır, havuzda bugün açıldı, garanti alırsınız yani. 20 dolar cepte arkadaşlar, bakın hiçbir para harcamadık. Bu gönderme işlemlerine falan isterseniz 1 dolar gönderin. Burada bir limit yok. Yani yatırımsız, yani bildiğiniz yatırımsız. 20 dolar cepte kazandık. Şimdi ikinci etkinlikte de buna herkes katılabilir. Daha önce hesabınız olsa da olmasa da herkes katılabiliyor arkadaşlar. Sosyal medya görevlerini yapıyoruz. Bybit'in Türkiye resmi Twitter sayfasını takip ediyoruz. Etkinlik tipini alıntılı RT yapıp 3 kişiyi etiketliyoruz. Sonra bu formun dolduğuna tıklayıp bizden istediği bilgileri gönderiyoruz. Toplamda bunu yapan 50 kişi 10'ar dolar kazanıyor arkadaşlar. Bu çekilişle bu sosyal medya görevi sadece 50 kişi kazanıyor. Ancak az önce anlattığım, ilk anlattığım kısmı ilk yapan herkes kazanıyor arkadaşlar. Ödül havuzu bitene kadar. Acele ederseniz garanti kazanırsınız. Bu şekilde 20 dolar cepte, 10 dolar da şansınız varsa ekstradan toplamda 30 dolar airdrop kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu video benden bu kadar. Çok uzatmak istemiyorum. Çok basit bir görev var çünkü arkadaşlar. Eğer yine de yapamadığınız bir şeyler olursa lütfen YouTube yorumlarda yazın. Sizlere seve seve bunları cevaplarım arkadaşlar. Bu tarz videoları ve etkinlikleri, fırsatları kaçırmak istemiyorsanız da takipte kalın. Bildirim zilini açın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize hayırlı kandiller diliyorum. İyi günler, bol kazançlar.